Dostlar merhabalar. Bugün şeyi gösterelim. Şu an küçük akümüzün şarj durumu %63 an itibariyle. Aracı kapatıp alışverişe gideceğiz. Bu sebeple akünün biraz şarj olmasını istiyorum. Aracımızı aksesuar moduna alıp bu şekilde bırakıp gitmeyi düşünüyorum. Aksesuar modunda da ekranın açık durmasını istemiyorum. Ne yapıyorum? Üstten çekip ana ekran yazan yere tıklayınca üstteki ekranlarımız kapanmış oluyor. Sonrasında aracı aksesuar modundayken kilitleyip işimize gitmeyi düşünüyoruz. Herkese keyifli sürüşler. Evet, aracımız alışveriş merkezinin otoparkında olduğu için karanlık ortam, otomatik farımız devreye girmişti. Farı da yine kapattıktan sonra şuradan off yazan yere bastıktan sonra aracımızı kilitleyip gidebiliriz. Tabii aracımızın gündüz ledleri, bıyıkları dediğimiz ışıklar yanacak. Ona yapacak bir şey yok. Evet dostlar, alışveriş merkezinde yemeğimizi yedik. Şimdi uygulama üzerinden, Trumore uygulaması üzerinden aracımızın akü seviyesine baktık. %76 olduğunu gördük. Yeterli bir seviye. Şimdi gidip aracımızı kapatacağız. Evet dostlar, aracımıza geldik. Aracımızın 12 voltluk küçük aküsü şu an için %77 seviyesinde. Aracımızı ekranını kapatıp gitmiştik.
Ekranımızı geri açtık aksesuar modunda. Şimdi zaten bekleme moduna alıp aracımızı kapatabiliriz. Herkese keyifli sürüşler.